Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Mutlu bir gün geçirmenizi dilerim. İyisinizdir inşallah, ben iyiyim. Bugün de sizlerin niyetine kahvemi içtim, kapattım. Bakalım fincanımız, açılımımız bizlere neler söyleyecek, neler fısıldayacak. Bugün de arkadaşlar almanız gereken mesajlar neler? Tabağımızı şöyle kenarıya alalım. Evet, şöyle fincanımızın içini sizlere bir göstereyim ve bırakayım arkadaşlar. Hmm. Evinizin, hanenizin içinde ilk gördüğüm, bakın, iki başlı beyaz olmuş bir yılan. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok net çıkmış çünkü. Evet, çizseniz olmaz dediğim resimlerden birisi. Özellikle bu kişinin adında, soyadında, şöyle söyleyeyim, baş harfi İ görünüyor arkadaşlar. Çünkü kocaman bir İ çıkmış başında. Ya adının ya da soyadının baş harfi İ görünüyor arkadaşlar. Kalem ve kağıt yan yana çıkmış. Sizi bir para konusunda, bakın çünkü paranın üstünde çıkmış. Kalem ve kağıt da bunun yan tarafına çıkmış. Kalem ucu görüyor musunuz? Heh. Evet. Kalem ucu çıkmış. Ee, sizi bir para konusunda dolandırmaya çalışacak. Önümüzdeki on on beş gün içerisinde imza attırmaya çalışacak olduğunu görüyorum bu kişinin. Dikkatli ve temkinli olun arkadaşlar. Evet, şöyle diyelim. Ee, düşünüyorum. Heh. Arkadaşlar evet. Şurada bakın. Çok net çıkmış. Eli ağzında sigara içiyor ve dumanlar hatta <laughs> tütüyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok çok net çıkmış. Bakın eli ağzına götürmüş sigara ve dumanlar. Evet, çok net çıkmış. Ee, ağzında sigara içen bir erkek çıktı arkadaşlar. Adında soyadında İ, Ü, V ya da Y, R harfleri var. Uyanlar alın. Çok harf çıktı çünkü etrafında. Çok sinirli, kızgın bu kişi. Bir kişiyle hararetli bir tartışma yapıyor. E, çünkü karşısında bakın bir kişi çıkmış, ağza ağza vermiş, hararetli bir tartışma yapıyor. Yanlarında e, yine şurada biraz o kişinin altında bakın göründü. Evet, eski gölgeli, eski çatılı, müstakil sanırım, yıkıldı, yıkılacak bir ev görüyorum. Hisseli bir yer. E, kardeşler ya da e, yakın akrabalarla anlaşamadığınızı görüyorum. Şu an için anlaşma yok. Şu an için sorunlarınız var, tartışmalar var arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok şaşırıyorsunuz. Partneriniz ya da eşiniz e, size sürpriz yapıyor. Şaşkın <clears throat> şurada bakın, şaşkın gözleri görüyor musunuz? Şaşkın bir şekilde çok şaşırıyorsunuz. Ee, şaşkın gözler çıkmış. Şaşkın bakan gözler çıkmış adeta. Adında bu kişinin E, M, S harfleri var. Uzak dağlık şehirler arası ee, Sanırım bir yolu gidiyorsunuz. Bakın otobüs yolculuğu çıkmış. Sonrası o şaşkın yüzün üzerinde otobüs yolculuğu. Bakın şaşkın yüzün üzerinde otobüs yolculuğu çıkmış. Bir tatil gibi görüyorum. Sanırım yılbaşı kutlaması için böyle bir plan yapmış. Partneriniz, eşiniz ya da arkadaşınız size. iki bin yirmi dört yılı inşallah sizlere, hepimize e, sağlık, bolluk ve bereket, bol para, huzur, mutluluk getirsin inşallah. Güzel olan ne varsa getirsin arkadaşlar. Güzel bir yıl olsun hepimiz için. Amin. E, siz de yorumlarda amin yazın. Amin diyelim arkadaşlar. E, dualarımız, toplu duamız kabul olsun. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Evet, devam edelim. Dışarıda olan akrabalarınızla, yakınlarınızla oturmuş bir grup, dokuz on kişi. Arkadaşlar şurada, o da şurada bakın. Kalabalık bir grup oturmuş düşünüyorsunuz. Herkesin de boynu bükük üzülüyor. Bir olaylara, bir konulara e, boynu bükük üzülüyorsunuz. Bu insanlar üzülüyor arkadaşlar hepsi. Olmasını istediğiniz ama olmayan bir konu için. Ama bu konunun olmaması sizin için hayırlı, olması hayırlı değil. Aslında işin gerçeği ilahi güç Rabbim tarafından korunduğunuz için sizin için hayırlı olmayacağı için olmamış görünüyor arkadaşlar. Anlatabildim sanırım. Evet. Onun için üzülmeyin lütfen. Ee, olmayan her şeyde e, bir hayır vardır. Rabbim her şeyin, Allah'ım her şeyin hayırlısını versin diye kodlayalım. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Olmamasında bir hayır varmış çünkü. Evet, sizin göremediğiniz, geniş pencereden bakamadığınız sanırım. Hiç ummadığınız adında, soyadında İ, M, R, T olan bir arkadaşınız yine size sürpriz yapıyor. Yeni yıl olduğu için hep sürprizler çıkmış arkadaşlar <laughs> yoğun bir şekilde. Sevdiklerinizle kalabalık bir grup. Bakın dışarıda bir eğlence mekanı, masalar, insanlar, yemekler, oynayanlar, eğlenenler görüyor musunuz? Bakın. Bakın balonlar, süsler o kadar net çıkmış. Bakın. Evet. Bir partiye katılıyorsunuz. Bir mekanda eğlenceli bir partiye katılıyorsunuz. Ee, bir arkadaşınız bu harflerde olan birisi, arkadaşınız, partneriniz, eşiniz, uyanı alın lütfen. Genel kolektif bir açılım, özel açılım değil, yılbaşı kutlaması gibi görünüyor arkadaşlar. Buraya katılıyorsunuz. Evet. <clears throat> Devam edelim. İki başlı, şurada da bir at çıkmış. Bakın atın hem orada başı var hem burada. Mecazi anlamda görme gözüm arkadaşlar, o yüzden öyle söyleyeyim. Ee, O kadar çok nasip, bolluk, bereket getiriyor ki size. Adeta şaşırıp kalıyorsunuz arkadaşlar. Ayın ilk yarısında yatırımlarınızın ikiye üçe katladığını söyleyebilirim. Maddi olarak oldukça rahatlayacaksınız. Görünüyor. Evet. Güzel arkadaşlar. Güzellikler gelsin hayatınıza hepimizin. Aklınızdaki kişi zamanında sizi çok yormuş, çok üzmüş. Aranıza üçüncü şahısları bile almış görünüyor. Fakat şu anda çok vicdan azabı çekiyor. Zamanı geri alabilseydim senin kıymetini çok iyi bilirdim diyor. Açıkçası öyle görüyorum arkadaşlar. Bu kişiyle hikayenizin bitmediğini görüyorum. Dörtlü vadelerde dört gün, dört hafta, ayın dördü, on dördü gibi size bir adım atacak. Ama siz bu kişi ile devam eder misiniz bilemem. Kalbinizin sesini dinleyin derim arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bir hafta içerisinde alacağınız bir haber, haberle bazı şeyler duyacaksınız. Bu kişinin adında soyadında A, F, I, Z harfleri var. Çok düşündüğünüz bir konu hakkında verdiğiniz kararı bu haber değiştirecek. Duyacağınız bazı şeyler kararınızın değişmesine neden olacak. Fakat gözünüz açık olsun, farkında olun. Kandırılmalara açık bir dönemden geçiyorsunuz arkadaşlar. Sanırım anlatabildim. Evet, aklınızdaki kişi çok yoğun bir tempo ile çalışıyor şu an. Ama aranızdaki sevgi o kadar güçlü görünüyor ki e, sizi hiçbir güç e, yıkamaz arkadaşlar görünüyor. E, şöyle söyleyeyim. E, çünkü siz e, kalpten bağlısınız birbirinize. Üçlü vakitler içerisinde üç gün sonra, üç hafta sonra ayın üçünde, on üçünde büyük bir e, uyandırın lütfen. Büyük bir sürpriz ile gelmeyi planlıyor. Bu kişi esmer, uzun boylu arkadaşlar. A, H, T harfleri var bu kişide. Bu sürpriz bir yüzük ya da tatil planı veya ailesi ile ilgili sizin hakkınızda ciddi düşündüğü için tanıştırma gibi görünüyor arkadaşlar sürprizi. Evet. Yorumlarda bana belirtin bakalım. Hayatınızda neler yaşıyorsunuz? Ee, hangi rehberliğimi alıyorsunuz? Arkadaşlar yorumlarda yazın bakalım. Hangi mesajı alıyorsunuz verdiğim rehberlikten, pardon. Bir dilek dilemişsiniz. Çok istiyorsunuz. Adeta sır gibi saklıyorsunuz. Dileğinizin olması için her gün de ellerinizi açmış dua ediyorsunuz arkadaşlar. Dileğiniz olacak. Fakat bu dileğin yavaşlamasını sağlayan bir kadın enerjisi görüyorum. İsminde veya soyadında E, K, C, T harfleri var. Bu kişiyle biraz uğraşmanız gerekecek, bilginiz olsun. Dileğiniz arkadaşlar, dileğiniz gönül meselesi gibi görüyorum. Bir sene, yani bu sene dolmadan bu dileğiniz olacak. Mucizeler yaşayacaksınız. Ee, Rabbime güvenin. Bol bol dua edin. Hızlandırın bu dileğinizin olması için diyelim.
E, aklınızdaki kişi balık yengeç burcu gibi görünüyor. Bu kişi size şu anda adım atmayı düşünüyor. Sürekli sizinle olan durumu erteliyor ya da ortadan kayboluyor arkadaşlar. Henüz henüz ciddi bir ilişkiye hazır değil. Kendini bu yüzden geri çekmiş görünüyor. Sadece sizinle cinselliği ve arzuyu özlemiş. Bu kişi size geldiğinde iki kere düşünün derim arkadaşlar. Sizin sevginizi hak etmeyen birisi ama yine de e, son karar <coughs> sizlerin arkadaşlar. Evet, şöyle tabağımızı da dökelim. Hı. Enerjiler biraz hafiflemiş görünüyor. Ama şurada arkanızdan yedi çıkmış. yedi gün. Bakın yedi. Evet, çizseniz olmaz. yedi gün içinde bakın arkanızdan sanki insanlar ters düşmüş. Dönen dolaplar var anlamını taşıyor. Ee, arkanızdan dönen oyunlar, yapılan dedikodular görüyor musunuz arkadaşlar? Hanenizin, evinizin içinde ve dışarıda. Ee, yani kısacası arkanızdan dönen oyunlar, yapılan dedikodular, size zarar e, vermek isteyen kişiler var çevrenizde. Hararetli tartışmalar görüyorum arkadaşlar. Evliliğinizde ya da ilişkinizde araya giren üçüncü kişileri öğreneceksiniz. Ee, yine yedi gün, on gün, on beş gün olabilir bu. Bilginiz olsun. Ee, üzerinizde arkadaşlar şurada da bir bıkkınlık enerjisi görüyorum ben. Şöyle bakın. Oturmuş düşün. Hatta şöyle göstermek istiyorum size. Bir bıkkınlık enerjisi, şöyle oturmuş düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ee, melankolik, depresif ve kendinizi yorgun hissediyorsunuz şu an. Ee, bunun e, nedeni üzerinizde kötü enerjiler mevcut. Ee, kötü enerjiler mevcut. Bir kadın tarafından size blokaj yapılmış, blokaj koyulmuş olduğunu görüyorum. üç hafta veya üç gün önce görünüyor. Ee, şöyle diyeyim arkadaşlar. Bunun önlemini almanız gerekiyor şu an. Sizi kötü olarak etkiliyor. Elinizi kolunuzu kaldıracak gücünüz yok. Heyecanınızı yitirmişsiniz. Kendinizi bir koru, kendinizi inzivaya çekmişsiniz. Koruma altına almışsınız. Hemen bir arınma yapın dostlarım. Evinizi, ofinizi, ofisinizi, pardon yanlış söyledim, sirkeli su ile silin. Adaçayı ile tütsüleyin. E, gül suyu ile de arınma yapabilirsiniz. Kaya tuzu ile de bir suya karıştırıp evinizin, ofisinizin içine atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi lütfen unutmayın. Ee, açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi unutmayın. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Nacizane emeklerimin karşılığını almak istiyorum.
Ee, zil, videolarımdan haberdar olmak için zil bildirim sesini açmayı unutmayın. Ee, burçların haftalık, aylık ve yıl olarak çektim arkadaşlar, izleyebilirsiniz. Ve sürekli çekiyorum kanalımda, onları da takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve her gün izleyene özel bir kalp falı açılımı yorumluyorum. Kendinize uyan mesajı almak için sürekli beni takipte kalın ruhtaşlarım. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Türkiye'den, Almanya'dan, Azerbaycan'dan e, ve tüm ülkelerden e, beni destekleyen arkadaşlarıma, kanalıma abone olup bana destek veren arkadaşlarıma, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Buradan çok çok selam yolluyorum. Ee, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.